Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün besleme pompasıyla yavrularımıza bakacağız. Besleme pompası burada. Arkadaşlar şöyle yavrular da burada. Arkadaşlar ilk önce şu kapağı açalım, yem kapağını. Şuradan şöyle bir su çektirelim. Suluktan. Tamam. Arkadaşlar şöyle bir havasını alıyoruz. Bakın hava gidiyor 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 gidiyor. Bakın su azaldı. İyice içine dolması lazım. Bakın arkadaşlar iyice içine su doldu. Şimdi yemi dolduracağım. Arkadaşlar şimdi videoyu çekebilmek için yeri hazırladım şöyle. Durun az, bakın yem doldu şöyle. Şunu az alçaktan yapacağım. Arkadaşlar şöyle yem doldu. Şöyle birazcık daha yem dolduracağım. Tamam arkadaşlar yeter. Bakın doldu yem. Arkadaşlar şöyle. Şimdi yavruya vereceğim. Arkadaşlar şimdi yavrumuza vereceğiz. Şöyle yavrumuzu tutalım. Evet. Bakın arkadaşlar verdim. Şimdi bir daha vereceğim. Videoyu durduruyorum. Arkadaşlar yavrumuza tekrar vereceğiz. Videoyu durdurdum, tekrar koydum. Şöyle açıyoruz. Sokuyoruz.
Şöyle. Arkadaşlar böyle böyle alışacağım. İlk defa deniyorum ben de. Kuşun kursağı bayağı doldu. Şimdi bir Adanalara geçeceğiz arkadaşlar. Videoyu burada durduruyorum. Arkadaşlar videoyu tekrar açtım. Şimdi Adana yavrularımızda. Arkadaşlar bu yavru da birazcık daha kolay olacak. Neden derseniz şöyle ağzı büyük olduğu için diğer kinlere göre ağzı büyük arkadaşlar. Arkadaşlar bunlara birer kere vereceğim. Neden derseniz çünkü anneleri babaları da baksın diye. Arkadaşlar sıra Adana, diğer Adana yavrumuzda. Şöyle. Görün olmadı. Arkadaşlar içinde birazcık su kalıyor, yani suyun hepsi girmiyor o kadar su. Şimdi bunlara bu kadar yeter. Birazcık daha kendi anne babalara baksın. Şöyle bu yavruyu alıyorum. Yerine koyuyorum. Arkadaşlar pompayla bakma videosu bu kadardı. Şöyle arkadaşlar ilk başlarda bazen ilk bastırdığımda yemin hepsi girmedi. Arkadaşlar çünkü daha tam alışamadım. O yüzden yaptıkça alışmaya devam edeceğim. Hemen tek atışta yavruya yem vereceğim. Bazen tek atışta oluyor, bazen olmuyor. Yavaş yavaş alışacağız. Yani ilk defa bakıyorum. Arkadaşlar Adanalara ondan az verdim. Bakın burada yavrumuz da var. Arkadaşlar yavru böyle Adana yavrularımızda. Ee, neden öyle yaptım arkadaşlar? Ee, anneler babaları da e, yavrudan kesilmesin baksınlar diye arkadaşlar. Normalde anneler babaları yem verdikten sonra vermem lazımdı. Ama anneleri babaları çok yem veriyorlar. O yüzden birazcık yorulmasınlar fazla diye ondan yem verdim. O yavru da arkadaşlar orada köşede. Bu yumurtaya niye oturmuyorlar? İyi sıcak. Arkadaşlar bunları yemleyeceğim şimdi birazdan. Şöyle ballı uçuyor. Daha yeni bir tane köpek geldi. Kalktı kuşlar. Ballı. Maşallah kuşlar. Arka tepenin de kıçında yumurta duruyor. Maşallah arka tepelerde. Arkadaşlar bir videonun daha sonuna geldik. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sizi seviyorum.